Size güzel bir haberim var. Affinity tamamen ücretsiz olmuş. Hadi gelin bunu nasıl yapıyoruz hep beraber bakalım. Şimdi Google'dan Affinity de yazabilirsiniz. İsterseniz direkt ben zaten açıklamaya da bırakacağım linki, oradan da girebilirsiniz. Burada Affinity Creative Freedom is Coming diyor. Hakikaten de dedikleri gibi olmuş. Site Türkçe açılıyor. Hani aşağıya kaydırdıkça zaten burada anlatıyor ve ücretsiz olduğunu belirtiyor. İstiyorsanız buradan tıklayıp girebilirsiniz. Ya da direkt Affinity Edinin butonuna tıklayıp oradan da programı indirebiliyoruz. Geçen sene Canva Affinity'yi satın almıştı ve bunun yansımasını da bugün görmüş olduk. Tamamen ücretsiz. Canva Premium kullanıcılarına özel bir de şey var. AI özelliklerini Affinity içerisinde kullanabiliyorsunuz. Onu da duyurmuşlar. Burada kısaca ben siteyi de göstereyim. Programı bilgisayara indireceğiz. Affinity bir de şöyle bir şey yapmış. Önceden Affinity Publisher, Designer ve Affinity Photo, yani Affinity Publisher, Affinity Designer, Affinity Photo diye 3 tane ayrı program vardı. Şu yeni sürümde hepsi sadece tek bir program olarak planlanmış. Bu çok iyi ve olağanüstü bir şey. Gelin şimdi nasıl indiriyoruz? Hemen onu beraber deneyelim. Burada benim daha önceden bir hesabım vardı zaten. Canva hesabınızı bağlayın diyor. Ücretsiz bir hesapla da bağlatabilirsiniz. Hiçbir problem değil. Benim de Canva hesabım olduğu için direkt buradan devam diyorum. Yani Affinity sizden şey istemiyor. Ücretli bir Canva hesabı istemiyor bildiğim kadarıyla. Tamamen bir tane Canva hesabı istiyor. Canva hesabından direkt indirebiliyorsunuz. Hem macOS hem Windows kullanıcılar için sürümler yayınlanmış. iPad versiyonu yakında gelecek. Ben iPad'de hiç kullanmadım ama özellikle çizim yapanlar için galiba iPad'de çok iyi bir program Affinity. Bakın burada zaten sık sorulan sorular kısmına da yazmışlar. Evet, Affinity gerçekten ücretsiz. Bu uygulamanın basitleştirilmiş bir sürümünü kullanacağız anlamına gelmez. Piksel, vektör ve düzenleme stüdyolarındaki tüm araçları, ayrıca tüm özelleştirme ve dışa aktarma özelliklerini hiçbir kısıtlama veya ödeme gerekmeksizin dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ayrıca uygulamaya yeni özellikler ve iyileştirmeler içeren ücretsiz güncellemeler gelecektir. Canva Premium planındaysanız Pro, Business, Enterprise, Education, Canva AI Studio aracılığıyla Affinity içinde Canva'nın güçlü yapay zeka araçlarına erişebilirsiniz diyor.
Affinity kullanmak için bir Canva hesabım olması gerekli mi? Evet, Affinity artık Canva tarafından sunulmaktadır. Canva hesabınızla Affinity ve diğer Canva ürünlerine ve özelliklerine erişebilirsiniz. Yani Pro olmasına gerek yok. Ücretsiz bir Canva hesabıyla bu programı indiriyorsunuz. Bakın şimdi indirelim. Yaklaşık 1 GB, yani 936 MB gösteriyor. 1 GB'a yakın bir belge. Onu indirelim, programı da açalım. Evet, şimdi Affinity indirdim. Bakın burada şey gösteriyor. O inen dosyayı direkt bu uygulamalar içerisine atıyorsunuz. Sonra uygulama klasörünü açacağız. Evet, toplamda 3, yani oraya attığınızda açılan dosya 3,5 GB gibi bir dosya boyutu var. Buraya direkt geldi. Onu da göstereyim size. Bakın Affinity burada direkt. Evet, aç diyelim. Uyarı çıkıyor bir tane. Evet, Affinity geldi. Şimdi giriş yapın ve kaydolun diyor. Giriş yapalım. Girişimizi de yapıyoruz. Devam et diyoruz. Ve şu an tamamen program yüklenmiş olduğu gibi. Bakalım. Bir tanıtım videosu çıkacak karşımıza tahminim. Evet. Burada direkt bunu anlatıyor. Bunu geçelim. Sonraki sayfa diyelim. Burada eğitim videoları da var. Ya da isterseniz eğitimi izle ya da direkt yaratmaya başlayın dediğinizde gördüğünüz gibi Affinity programı direkt açılmış oluyor. Burada örnek dosyalar da var gördüğüm kadarıyla. Ve şu an tamamen ücretsiz bir şekilde Canva hesabınızla direkt programı açabiliyorsunuz. Buraya mesela artıya tıkladığınızda da yeni belgeler falan. Aynı, tabii biraz daha değişik. Tamamen değişmiş. Mesela A4 belge oluştur dediğimizde direkt açıyoruz ve dosya karşımızda. Burada yine panelde, toolbar'da yine kullandığımız şeyler var. Vektör diyor, piksel diyor. Bu fotoğraf işleme, düzen dediği de tamamen aynı dosya üzerinde hiçbir program kapatıp açma yapmadan ya da nasıl diyeyim farklı belgeler üzerinde çalışmadan tek bir belgede bütün hem InDesign versiyon diyelim, hem Illustrator hem de Photoshop versiyon tek bir dosya içerisinde kullanabiliyoruz. Affinity ile eski Affinity ile karşılaştırdığımızda da Hem vektör olan Affinity Designer, hem fotoğraf işlem programı Affinity Photo, hem de layout yani çoklu sayfa tasarım işlerimiz için, mizanpajlarımız için kullandığımız program Affinity Publisher. Tek bir arayüzde hepsi bize sunuluyor ve herhangi bir şekilde bir belgede yani ayrı ayrı belge kaydetmek zorunda kalmıyoruz. Artık tek bir belgeyi hepsinde aynı şeyi işleyebileceğiz. Bu çok iyi bir özellik. Artı burada Canva'yı da getirmişler gördüğünüz gibi. Eğer Canva kullanıcısı iseniz Pro yani ya da işte eğitim versiyonunu falan kullanıyorsanız direkt buradan da Canva'nın özelliklerini açıp stüdyo oluştur dediğinizde direkt onda aktif hale geliyor ve yapay zeka özelliklerini de kullanabiliyorsunuz. Şimdilik bu kadar. Daha sonra belki hani bu yeni Affinity'yi nasıl kullanıyoruz, neler yapıyoruz, onunla da ilgili bir şeyler yaparız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.